Ve ehliyet harçlarına, kimlik yenileme ve noter evraklarına, trafik cezalarına %43.93 zam yapıldı. Ağustos'ta elektriğe %40, doğalgaza %38 zam yapıldı. 2024 Ocak ayından 2025 Ocak ayına kadar bir yılda akaryakıta litre başına 15 liradan fazla zam yapıldı. Devletin belirlediği kira artış oranı %58.51, özel okullar için belirlenen zam oranı %58.4, İnansak da inanmasak da TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranı %44.38. Bu arada asgari ücrete yapılan artış %30, SSK ve Bağkur emeklisine yapılan zam oranı %15.75, çalışan memur ve memur emeklisine yapılan zam %11.54. Bu mu adalet? Bu mu ücretlileri enflasyona ezdirmemek? Nerede çay simit hesabı, milyonlar açlık sınırının altında. Yazık günah değil mi? Çarşıda pazarda yaşananlardan, çöpten sebze ve meyve toplayan vatandaşlarımızdan, geçinemeyen, faturalarını ödeyemeyen emeklilerimizden hükümet haberdar değil mi? Bizim burada görüp yaşadıklarımızı hükümet ortakları görmüyor mu? Seçim zamanı kapımızı aşındıranlar, geçim zamanı niye yanımızda değil? Seçimden sonra halkın arasına girmeyen milletvekilleri yaşananları görmüyor, iktidar partisinin il yöneticileri de mi görmüyor? Hele köprü ve otoyol geçiş ücretlerine yapılan zamlar dudak uçuklatan cinsten. Yandaş müteahhitlere kazandırdıkça kazandırmak için vatandaşın sırtına vurdukça vuruyorlar. Son bir yılda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne yapılan zam %453, Avrasya Tüneli'ne yapılan zam %325, Osman Gazi Köprüsü'ne %318, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne %300, 1915 Çanakkale Köprüsü'ne %288. Biz orada değiliz, bize ne diyemeyiz. Bütün bu zamlar günün sonunda enflasyon olarak sonucunu biz ödüyoruz. Tabii ki göreceğiz, konuşacağız ve itiraz edeceğiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Bir başka konuya daha değinmek istiyorum. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından söz verilen faizsiz evlilik kredisi nihayet bu yıl 81 ilde uygulamaya girecek. Evlilik kredisi çok zor şartlara bağlanmış durumda. Hiç değilse çiftlerin aylık gelirinin asgari ücretin 2.3 katından fazla olmaması şartı bu listeden çıkartılmalıdır.
Asgari ücret ne ki 2,3 katı ne olsun? Kaldı ki 150 bin lira 2023 başında açıklanan bir rakamdı. Aradan tam 2 yıl geçti. Bu 2 yılın enflasyonu ilave edildiğinde bu rakamın 150 bin değil 350 bin TL olması gerekir. Paramız pula döndü, hiç değilse hayaller kuşa dönüp uçmasın. Bir de buna bu yılın enflasyonu ilave edildiğinde 150 bin lirayla değil düğün yapmak, beyaz eşya seti bile almak artık maalesef mümkün değil. Madem ki geç de olsa bu işi yaptınız, hiç değilse bir işe yarasın. Gençlerin hevesi kursağında kalmasın. Çalışmayan, iş aramayan, okuyamayan, umutsuz gençlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı gençlerin geç evlenmesinden veya hiç evlenmemesinden yakınıyor. Gençler evlensin de nasıl evlensin? Genç nüfusta işsizlik oranı %15,8. İş bulunsa da bir aylık asgari ücret karşılığı kiralık daire bulabilmek neredeyse imkansız. Düğün yapmak, salon kiralamak, eşyaları tamamlamak bu maaşlarla maalesef mümkün görünmüyor. Gençler hem umutsuz, hem geleceksiz, hem evsiz, hem de çaresiz kalmıştır. İktidarı bir an önce kör, sağır, dilsiz rolünü terk etmeye, Türkiye'nin gerçekleriyle yüzleşmeye davet ediyoruz. Geçenlerde 2 gün önce Kastamonu Milletvekili Serap Ekmekçi açıklanan Kastamonu'ya ayrılan bütçeyi açıkladı. Kastamonu İnebolu çevre yolu için bu yıl ayrılan bütçenin 1 milyar 387 milyon TL olduğunu, Kırık Barajı rekreasyon yolu için ayrılan bütçenin de 1 milyar 345 milyon TL olduğunu açıkladı. Tabii bu açıklanan rakamlarla bakıldığında bu projelerin en az 20 yıl içerisinde bitmesinin mümkün olmadığını da görmüş oluyoruz. Kastamonu Stadyumu projesinin de artık hayal olduğunu ve tasarruf tedbirlerine takılmış olduğunu açıklamalardan öğrendik. Ancak hemen komşu ilimiz Sinop 2019 yılında yapımına başlanan şehir stadyumunu yakın zamanda açacak. Diğer illerin aldığı ancak bizim alamadığımız bu yatırımlar Kastamonu'nun ne kadar çaresiz bırakıldığının bir göstergesi maalesef. Bir diğer hususta Kastamonu Belediye'mizin otopark ücretlerine yapmış olduğu %300 oranında zam. Burada şuna değinmek istiyorum. Sosyal belediyecilik ile çelişen Bu duruma son verilmesi gerekiyor. Kastamonumuzda maalesef trafik problemi, otopark problemi had safhada. Bu hususta belediyemiz zam yapmak yerine vatandaşlarımıza otopark anlamında kolaylık sağlamalı ve trafik problemine de bir çözüm üretmelidir. Zam, hükümetin yaptığı zam, belediyenin yapmış olduğu bu zamlar maalesef çözüm değildir. Biz doğruya doğru, yanlışa yanlış diyoruz. Sözlerime burada son veriyor. Katılımlarınızdan dolayı hepinize, değerli basın mensuplarımıza çok çok teşekkür ediyorum.